Merhabalar, ben Bedri Gençten, Coldwell Banker Yol Yalova Şubesi'nde sizlere hizmet vermekteyim. Hanımlar ve beyler, bugün size Yalova'nın huzurlu ilçesi Çiftlikköy'de konforlu yaşamın kapılarını aralıyorum. Sizlere modern tasarımı ve geniş yaşam alanlarıyla öne çıkan bu eşsiz 2+1 daireyi tanıtmak istiyorum. Yalova'nın en sevilen bölgelerinden biri olan Çiftlikköy, hem doğal güzellikleri hem de şehir hayatının sunduğu imkanlarla öne çıkan bir mahallemiz. Sahil şeridi boyunca uzanan yürüyüş yolları, geniş parklar, sosyal alanlarıyla Çiftlikköy huzurlu bir yaşam sunarken aynı zamanda Yalova merkeze yakınlığıyla da pratik bir yaşam vaat ediyor. Dairemiz Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde marketlerden okullara, sağlık merkezinden restoranlara kadar her türlü sosyal imkanın yanı başında yer alıyor. Şehrin tüm sosyal imkanlarına yakın, aynı zamanda doğayla iç içe, sessiz ve sakin bir bölgede yer alan bu dairemiz yeni bir yaşam için sizleri bekliyor. Bu harika dairemiz 4 katlı binanın ikinci katında yer alıyor. Hem aydınlık hem de ferah bir yaşam sunuyor. Güney cepheli olması sayesinde tüm odalar gün boyu doğal ışıkla dolu. Ebeveyn banyosu da dahil olmak üzere her ayrıntısı özenle düşünülmüş olan bu iki oda bir salon daire geniş ve kullanışlı alanlarıyla dikkat çekiyor.
Bu modern daire hem sunduğu geniş yaşam alanları hem de lokasyon avantajıyla bölgedeki emsallerine göre oldukça avantajlı bir fiyat sunuyor. Yalova'nın en gözde lokasyonlarından birinde kaliteli bir yaşamı makul bir bütçeyle elde etmek isteyenler için ideal bir fırsat. Özel olarak tasarlanmış vestiyer de hem şık hem de işlevsel bir depolama alanı sağlıyor. Salonumuz gerçekten geniş ve ferah. Misafirlerinizi rahatlıkla ağırlayabileceğiniz, ailenizle keyifli anılar biriktirebileceğiniz, aynı zamanda günlük yaşantınıza da konfor katacak büyüklükte. Dairenin tüm detayları birinci sınıf malzemelerle tasarlanmış, kaliteli parke döşemeleri ve ıslak zeminlerde kullanılan seramik fayanslar evin her köşesinde şıklık katıyor. Geniş ve kullanışlı odalar hem aileniz hem de misafirleriniz için rahat bir yaşam alanı sunuyor.
Mutfak ise standart 2+1 dairelerle kıyaslandığında oldukça büyük ve kullanışlı bir yapıya sahip. Özel olarak yaptırılan mutfak dolapları hem estetik bir görünüm sunuyor hem de geniş depolama alanı sağlıyor. Mutfak işlevselliğiyle dikkat çekiyor. Bu dairemizin balkonları ise yaşam kalitenizi bir üst seviyeye çıkartıyor. Salon ve mutfaktan direkt geçiş yapabileceğiniz geniş ve konforlu bir balkonu var. Bu balkon ailenizle ve dostlarınızla unutulmaz anlar biriktirmeniz için harika bir alan sunuyor. Ayrıca yeşil bahçe manzarasıyla çevrili bu balkon sabah kahvelerinizin keyfini çıkartmak için ideal bir nokta olarak önümüze çıkıyor. Ana yatak odasından ise daha özel bir balkona geçiş yapabiliyorsunuz. Bu alan sakin ve huzurlu bir ortam arayanlar için mükemmel bir dinlenme köşesi. Bina modern yaşamın tüm ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlandı. Kapalı otoparkı sayesinde aracınızı güvenle park edebilir, her daireye özel ayrılmış depo alanlarıyla fazla eşyalarınızı kolayca muhafaza edebilirsiniz. Ayrıca geniş bir bahçe de mevcut. Bu alan hem çocuklar için güvenli bir oyun alanı hem de ailece vakit geçirebileceğiniz keyifli bir ortam sunuyor. Sessiz ve sakin bir ortamda dost canlısı komşuluk ilişkileriyle huzurlu bir yaşam sizleri bekliyor. Yeni hayatınıza adım atmak için bu fırsatı kaçırmayın. Bizimle hemen iletişime geçin. Ben Bedri Gençten, bir sonraki portföyümde sizlere hizmet vermek için sabırsızlanıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.